Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aşçı oluyoruz. Evet. Evet, ben de ilk defa oynayacağım. Arkada mutfağımız var. Wrapping paper. Hiçbir şey vermedi. Envantere bakıyoruz. Bir bakmazsak bak bakamayız yani. Bakmazsak ölürüz. Tamam, hiçbir şey yok. Ee, bir şey kurulmuş buna. Birkaç mod kurulmuş. Neyse. Aha, ekmek. Ye. Neyse abi. At şunu. Envanterime koyayım. At şunu o zaman. Abi o zaman dükkanı açacağız. Ya ben niye her şeyi dokunuyorum? Al. Any items. We are opera. Ee, green ice cream and milkshake. Ee, et var burada. Sırt tavuk. Bunu geri yerine koyabiliyor muyuz? Hmm. Ay bunları atamıyorum. Hmm. Milkshake nasıl yapılıyor ki abi? Burası ekmek. Abi. Ice cream bulmuş. Burada şu eti de at. He? Bunu mu istiyorsunuz? Beyefendi. Alır mısınız? Ee, milkshake nasıl yapacağız? Dondurmayı aldık pek de. Ice cream and click. Ve böyle bir şey oldu ver. Abi niye alamıyorum?
Aha. Beyefendi buyurun. Thank you. İki zümrütümüz oldu. Aa, chicken. Free chicken tip. Deep fryer. Tavuğun yeri şura. Hmm. Nerede yapıyoruz devamlı? Hangi yerde göz? Burası patates. Tavuğu da mı pişiriyoruz? Hayır diyor. Boş elli mi tık? Nasıl yapıyoruz ya? Burada bir tavuğumuz var. Aa, bu mu? Bekle abi, vererek sana. İster misin? Thank you. Dondurma istiyor yine. Dondurmayı anladık bak, buradan dondurma mı? Sütümüzü alıyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz. Sonra buraya almamız lazım. Birazcık birazcık tıklıyoruz. Dondurma istiyor. Ve gördüğünüz gibi hazır. E, patates kızartması. Bu bence en basiti bu. Hmm, nerede patates? Oh, orijinal. Ver patato. Potato. Abi siz hangi dil konuşuyorsunuz? Neyse. Buraya koyuyoruz ve bu pişiyor. Şimdi ne olacak? Birazdan gelecek. Abi, aa. Abi yeter artık. Kafamı mı çevir diyor. Patates kızartmalarımız geldi beyefendi. Tavuk istiyor yine. Az önce yaptığımızın aynısını yapacağız.
Tavuğu ver. Buraya koyuyoruz. Yine pişiyor yani. Pişsin. Aha pişti. Birazcık bekleyeceğiz herhalde. Bak gidip bak bak. Versen tavuğumu. Hı. Hı. Tavuk istiyor yine. Aynen yine tavuk. Başka hiçbir şey istemeyin. Burada bunu da çöpe. Burada ne yazıyor? Bread, firste, ekmek. Tavuğumuzu ver. Konuş. Unuttum koşuyor. Oo. Önce böyle gidiyoruz. Sonra buradan geliyoruz arkadaşlar. Hadi ver. Ver şunu. Bir kez bak çık. Heh. Çok fazla bekletiyor ama olsun. O hamburger. Ee, ekmek. Bak bunu veriyorsun. Sanırım. Sonra biz de gidip köfte alıyoruz. Et yani şu. Aynen. Sonra bunu burada kızartıyoruz. Oh. Tamam, şimdi hamburgerimizi buraya koyacağız. Tamam. Heh.
Dükkan kapandı. Şimdi bunları nasıl birleştireceğiz? Şu an müşteri dükkan kapanıyor. Ben ne yapacağımızı bilmiyorum. Ee, bu da yeni tabak. Şuraya. Ee, abi ne yapacağım? Bu tabağı yeniliyor, onu anlamadım. Hmm. Hmm, bread, et, cheese, peynir. Peynir. Ne bu yok ki. Ne yapıyoruz? Bakamıyorum ki doğru. Bu da hamburger. Normal ekmek mi lazımdı ben mi ya? Bir normal ekmek de alayım. Tamam mı? Sonra bunu tabağa koyayım. Aynen. Beef patty. Bu. Sonra bu. Kapat. Ver baba. <laughs> Öğrendim sonunda. Yine tavuk. Abi sekiz tane geldi. Bu bayağı iyi bir haber. Tavuk. Tavuğumuzu şuraya pişiriyoruz. Ben de müşteriyle konuşayım. Şöyle. Ana çocuk. Çocuk. Çocuk gelmiş. Acaba bu benim takipçim mi? Şş, takipçi misin? Takipçi misin? Söyle. Paramla döverim seni. Aha. Oldu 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 oldu. Ver. Ve almayı başardık. Almayı başardık arkadaşlar. Şöyle iyi. Afiyet olsun. Ee, abi sen de mi tavuk istiyorsun? Tamam, hemen geliyor.
Hı. Tavuk, şu tavuğu alayım. Hemen hızlıca. Şöyle. Şöyle tavuğu alıyoruz. Arkadaşlar bu oyuna ben burada severseniz videosunun devamı gelir burada. Evet piş, ben o sırada müşteriyim. Müşteri ne yapıyorsun? Abi az önce vurdum yanlışlıkla. Önümde bariyer var. Takas. Kürek alabiliyoruz. Hazır mı tavuğum? Hazırmış. Patates kızartması. Şöyle aldık. Ver. Belki böyle vurabiliyorum. Öldüreceğim müşteriyi. He. Tamam, hazır gidiyor. Şu an hazır olması lazım. Abi neyse ölmedinse. Dondurma abi. Şimdi basitleşti. En zor hamburgerdi bence. on bir tane zümrüt aldık. Şimdi o yüzden birazcık bekleyeceğiz. Şu an donmasını bekliyoruz. Eh geldi. Hı. Tamam bak bunu öğrendik artık. Bu basit. Şunu alıyoruz. Buradan ekmek. Bu ekmeği tabak getir geri. Buraya koyup açıyoruz ve içine bunları koyuyoruz. Bekle. Köfteyi pişirmedik. Hayır, köfteyi unuttum.
Oh. Öyle birazcık durak. Arkadaşlar sizce güzel mi yani dünya? Bu dünyayı ben yapmadım ama bu dünyayı istesem ekleyebilirim ama bozmak istemiyorum yani. Ver baba. Bunları koyuyoruz, kapatıyoruz, ver. Canım çekti lan. Kapatamıyoruz dükkanı ama ben birazdan videoyu kapatıp kapatacağım. Ay patato istiyor, tamam. O zaman ee, şöyle birazcık. Heh. Arkadaşlar o zaman bu videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.